Videoya geçmeden önce linklerimiz şu anda sitemizden canlı olarak bildiriliyor. Tayfacsn.com. Ayrıca burada işte hosterluk, mosterluk her şey tüm bilgisi var. Hoster olmak için bir şikayetiniz olursa falan filan burada Instagram'a direkt kendinizi yönlendirtebilirsiniz. Discord'a yönlendirtebilirsiniz. WhatsApp'a yönlendirtebilirsiniz. Yani tayfacsn.com'da tüm istediğiniz, aradığınız her şey takımımızla ilgili bulunmaktadır. Gelin mutlaka inceleyin. Merhabalar efendim, ben Vocimera, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Pepe Kaplan var ve sizlere her şeyin otosunu nasıl yapacaksınız göstereceğiz.
Kafamızda auto farm vardı. Auto farm yani deyince herkes hem blok koyup kırma aklına geliyor. Biz burada hem blok koyup kırmayı göstereceğiz hem de şey göstereceğiz.
Ha.
Bu arada ekranını açabilir misin?
Ben yaptım. Kanka ekran açılmıyor ki işte, bozuk. Ama ben aynen yaptım zaten, 250 MS otomatik bana verdi bunu.
Yaptın mı? Yap. Evet.
Kırıyor zaten ama level'ım yetmiyor tabii. Siz siktir dedim. Anladınız işte. Olay bu. Auto farm'dan blok seçiyorsun. Saniye ayarlayıp ayarlıyorsun. Bu tamam. Gel şimdi auto plant'ı gösterelim istersen. Auto plant yapalım. Otomatik ekme.
Tamamdır.
CD ekleyelim. Ekledim. Şimdi ne yapacağız? Start diyorum, hadi bakayım ne olacak. Aa, bu ne?
Bak bak, direkt söyledim ya sana.
<laughs> Aa, bak eller yukarıda.
Söyledim ya sana. Direkt koordinatından dünyanın en sonuna gidiyor.
Çok iyi.
Tak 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 ekmeye başlıyor. Bir de mesela bak şimdi.
Oğlum çok iyiymiş ya. Heh.
Seedleri dropluyorsun. Bir yere dropluyorsun. Seedlerin orada olduğunu anlıyor. Bittikten sonra geri alıyor.
Şimdi bittikten sonra buradan geri mi alıyor bunu? Mesela ben bunun atıyorum 135 tane drop deyip bir daha slash plant'la aktif ediyorum.
Evet.
Az önce slash plant'la durdurdum. Tekrar aktif ediyorum. Onun nikahı. Işınlandı, aldı. Geri gitti. Gene yapıyor.
Evet.
Çok iyi bir sistem.
<chuckles> Sen ilk defa görünce heyecanlandın.
Aa!
Sistem gerçekten çok kaliteli.
Yemin ederim her şeyi ilk defa yapıyorum.
Bak.
Her şeyi ilk defa.
Ve dostlar bunu adamlar gidiyor alıyor Chicken Plow alıyor 10 DL'sini veriyor ve eliyle yine böyle parmağı klavye basıyor.
Tamam. Toplayalım biraz. Bu ne ya?
Sen proxy'ye veriyorsun sonsuza kadar, gördüğünüz gibi yani ilk defa gören masum köylü <chuckles> ne kadar mutlu oldu.
<laughs>
Ama gerçekten dostlar ben de ilk gördüğümde bu kadar olmuştum. Gerçekten çok kaliteli bir sistem.
Oha ya.
Bu bunun bir de auto harvest'ı var dostlar.
Evet, Harvest tamam.
Adam geliyor auto harvest'ı bir gösterebilirsin istersen.
<clears throat> Yapayım. Yapıyorum hemen. Hemen yapıyorum. Ay, ne yapacağız şimdi? Item ID'si ne bunun? Slash find'dan item ID buldum.
Item ID'si valla slash find'dan aynen.
Tamam. PD'ni mi bulacağız peki? Bence 3 tamam. 4584'ten hemen yapalım. Auto Harvest 4584.
Evet, tree.
Basitmiş aslında. 4584 ile save diyor. Start diyelim, hadi bakalım. Ah, ne oluyor? Ana kırıyor ya lan.
O da bayağı iyi.
Peki bunu geri nasıl toplayacağım?
Evet. O da gerçekten iyi.
Hızlandırsam ban yer miyim sence?
Bunu nasıl toplayacaksın? Evet, hızlandırınca ban yeme riski var dostlar. O her tüm proxy'lerde var.
Deneyek ya. Sizin için değer ya.
Onu şey yapmayın. Hızlandırınca banlama riski var.
Abi değer. Yemin ederim değer. Sizin için değer.
Sonra videoda ban yedim diye başlık atma ama.
He.
<chuckles>
Yok, en az 150'ye sabitliyor bu arada. Ban yememiz için. Slash harvest yazarsam duracak mı? Evet, slash harvest yazınca durdu.
Aynen duruyor. Evet.
Toplama nasıl? O, AC zaten o değil mi? Bak direkt topluyor zaten hepsini.
Ya onu AC ile yapıyorsun veya UT ile yapıyorsun. Rahat rahat yine o işi halledebiliyorsun.
UT de mi var? Neyse, AC ile oluyor işte.
Benim UT'm dolu olduğu için. Evet.
Tamam, anladım. Yavaş yavaş topluyor ama topluyor sonuç olarak ya.
Proxy'den bakalım.
Slash fish yazıyorsun. Slash fish yapıyorsun. Sonra eline o şey bait'i alıyorsun.
Tamam.
Buraya tıklıyorsun. Slash fish açıksa ilk başta sen başlatıyorsun balık tutmayı. Sonra kendi kendine çekiyor, geri atıyor.
Tamam, başlattım.
Olması lazım. Evet.
Başlattım kanka ben tutmaya şu an. Diyoruz. Lan niye gelmiyor kanka bu? Bu kadar uzun sürmüyor normalde.
Senin şansına da gelmedi bu kadar uzun.
Aa! Ay kendi çekti zaten.
Zaten kendi kendine.
Çok pardon. Elimle dokundum yanlışlıkla.
Evet, sen çekmeyecektin orada.
<laughs>
Kendi çekiyor, devam ediyor orada.
Allah Allah. Auto fish yapalım ya.
Slash fish kapanmadıysa evet.
Yok, açık. Tamam ya, ellemeyelim o zaman. Ben hiçbir şey ellemiyorum. Ben bilmiyordum ki elleyeceğimi falan ellemeyeceğimi.
Evet.
Ben bu videoda aslında hiç refleks.
Refleks oluyor o refleks ya.
Ben bu videoda hiç bilmeyen birisini canlandırıyorum ki gerçekten hayatımda hiç yapmadım otosunu bunun. O yüzden ben aslında siz gibiyim burada. Ben sizim. Bakın kendi attı zaten. Ben sizim aslında. Sizi canlandırıyorum <laughs> şu an videoda bilmeyen insanları.
İşte gönüllü YouTuber dostlar yani adam.
Tamam, siktir et ya.
Tamam, bu işte bu zaten yani.
Vallahi sorma.
Bu arada az önceki şeyi birkaç fazla hesapla düzgün bir şekilde yaparsanız tertemiz profitinizi kasarsınız. Hem geminizi toplarsınız, gemi bekletip bir sürü şey harcayabilirsiniz. Hem de bloklarınızı kasarsınız. Bu işte de mesela bir hesap alırsanız eğer balık tutma seviyesi yüksek, gerçekten balık tutmanın da güzel profiti var. Ve gördüğünüz gibi abi hiçbir şeyle uğraşmıyorsun. Tek bir yazı yazıyorsun, tek bir olta atıyorsun. Voci Store'dan abi direkt bakıyorsun, Instagram'ını açıyorsun. Voci Store'dan güzel levellerine bakıyorsun hesabın. Balık leveli tık tık al kas.
O zaman evet, şundan bahsedelim.
Benden sana söylemesi.
O zaman DL yoksa ne yapacaksın? Instagram'ımız voci satışını alacaksın kardeşim. DL alacaksın. DL'nle ya gidip işte mesela atıyorum Silva Odası alırsın. İlerliyor. Tamam, güzel. <laughs> Arkadaşlar isterseniz en pahalı proxy alırsınız.
İnternetten ötürü ya. İnternetten ötürü.
Atıyorum 120 DL'ye. Ama bizim de proxy'miz var. 40 DL, 3 katı ucuz. Almak isterseniz Puff Proxy'yi ben açıklamaya bırakıyorum. Hani bizim proxy'miz daha çok hosterlara yönelik. Yakında bu tüm özellikler eklenecek. Zam gelecek ama eklendiğinde de. Yani gene de 60 TL yapacağız hani 40'tan. Gene 2 kat ucuz olacak. Eğer isterseniz bize güveniyorsanız Puff Proxy'yi alıp bekleyebilirsiniz ya da en pahalı proxy'yi alıp bu özellikleri erişebilirsiniz, siz bilirsiniz yani. Ama ben Puff Proxy'yi öneriyorum. Kendi proxy'mizi zaten kesinlikle geliştirip en iyisini yapacağımızı söz veriyorum. En ucuz fiyatta. Hatta biz öyle bir fiyatı çekeceğiz ki en pahalı proxy'ye gelip 60 TL yapacak ki bunu başaracak bütçemiz ve yazılımcı ekibimiz var. Kral bu ne ya? Ben anlamadım bunu.
Hem seyircilerimiz de görsün bu muhabbeti.
Hook yazdım. Ne yapacağız şimdi kral?
Ekran aç, ekran aç.
Kanka ekran açılmıyor ya. Add integrate ne demek? He. Ne seçeceğim? Beri. Beri Vicious mu?
Ingredient.
Ha, Beri İngiliz.
Ingredient. Sana verdiğim ingredient'ları açacaksın. Berry Crisps olacak.
<laughs> Beri Vicious. <laughs> He, sana verdikleri Sugar seçtim.
<chuckles>
Add ingredient.
Sana verdiğim hepsini seç. Sana verdiğim hepsini seç.
He, input seconds.
Ben sana direkt tam olarak Berry Creep verdim.
Yumurtayı koydum.
Tamam dostlar, egg.
Ah, basmıyor.
Egg de 0 saniye olacak.
Sıfır. Okey. Tamam, bu ikisi eklendi. Başka internet yapıyorum. Evet. Başka internet. Tamam.
Milk 13 saniye.
He, öyle desene kral. Ana. Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Blueberry diyeceksin bir de.
<clears throat>
Blueberry'de 20 saniye olsun.
Tamam. Blueberry de 20 saniye yapılsın hocam. Eksiksiz yaptık.
Tamam bu kadar.
Evet. Heh.
Evet, bu kadar medium olsun.
<laughs>
Isıyı da medium seç.
Nereden seçiyoruz kralını?
Seçemiyor musun şu an?
Vallahi medium falan biz anlamayız. Sen ısıyı falan boş ver, biz güzel ayarlarız onu. Finish cooking diyorum ben kanka. Time ne?
Tamam, finish cooking'de bakayım.
Time ne? Zaman ne seçeceğiz finish cooking'de?
Ha, zaman işte zaman zaten bittiğinde anlayacaksın.
<laughs> Input time diyor abi. Bir şey diyor finish cooking'e. Bir yapalım. Bir saniye iyidir. İyi sana yeter bu.
Finish.
<laughs> Tamam dur dur.
Ya bir saniye, bir saniye ne?
Deneyelim gel. Gel deneyelim, start.
Bir saniye direkt bozulacak ki. Direkt bastığın gibi bozulacak.
Oldu. Oluyor, yapıyor. Yapıyor kanka, gayet yapıyor. Bak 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 bak, gayet yapıyor kanka. Hepsini yapıyor hem de. Oy.
Kanka yapmıyor ama hayır dostlar ya, yapıyor olması lazım ama bozulacak.
Yapıyor yapıyor. <laughs>
Yani çok kötü olacak çünkü cooking time'ı en son yanlış koydum.
Hayır hayır, çok güzel olacak. Kanka çok güzel olacak. Bak ben şef konusunda iyi. Bak birazdan yemek yapacağım vallahi diyorum. Gerçekte de yemek yapacağım ben biliyorum. Bak.
Voci sen ısıyı low yaptın. O yüzden bozulacak hepsi.
Hiç bozulmaz kanka.
Anladın mı? Isıyı low yaptın çünkü.
Ben o yavaş pişince tadı güzel oluyor kanka. Ben sana söyleyeyim bak. Hepsi platmış.
Vay hepsi low çıktı oğlum. Hepsi low çıktı.
Kanka al sana platmış işte.
Hepsi bozuk çıktı.
Aa bak bekle 5 saniye 3 dur blue.
E tamam lapa yaptın. Lapa yaptın.
Yapa değil bak, blueberry de ekliyoruz. Bak şimdi iyi bak. O tadını o veriyor zaten <laughs> kanka bekle.
Amına koyayım.
Kanka tadını blueberry veriyor.
Oğlum ne yapıyor şu an?
Evet. Medium.
Şu an <laughs> hala medium diye amına koyayım.
Tam dediğini yapmış şimdi seçtim. Kanka pişiyor.
Oğlum şu an şey pişiriyor.
Haydi bakalım.
Blueberry pişiriyor sadece. Sen diğerleri topladın ki.
Pişirsin kanka. Üstüne ekleyeceğiz oğlum. Üstüne ekleyeceğiz. Gel. Bak gel şimdi. Kır hadi şunları ya. Ha.
Üstüne ekleyeceğiz diyor amına koyayım ya.
Gel.
Bu çöp çöp bu çöp.
Kanka iyi bak. Bak kanka bunu atıyorsun. Üstüne de blueberry basıyorsun. Bitti. <laughs>
Hmm.
Çok güzel. Yedin mi?
Hmm. Hmm.
Ya sonuçta kanka biz orada cook sistemi gösterdik. Oradan ayarlasınlar kanka yani. Bilenler yapar artık. Biz cook'tan ne anlarız?
Ya dostlar ben belki bunun hakkında güzel bir video yaparım. Yani şu anda evet.
Yaparız yaparız. Bunu vallahi yaparız, bunu diyorsun yaparız.
Bunun hakkında güzel, gerçekten detaylı ve güzel bir hesapla yani bizzat, çünkü güzel bir hesabı adam gidip de şey diyebilir.
Evet. Evet.
Güzel bir hesapla nasıl kasıyorsun göster. Tamam bizzat gösterebiliriz.
Ayrı video aynen, onlar ayrı video.
Biz burada evet biz burada size şey yapmıyoruz yani gidip de elinize olta verip kardeşim balık tut böyle yap böyle yap. Abi biz size fikir veriyoruz. Birkaç tane fikir yani sen şey diyebilirsin, ben niye bu proxy alayım? Proxy alırsan bunları yapabilirsin diye fikir veriyoruz. Bunu içine girip de yoğunlaşıp da parasını kazanmak sizden. Biz de size fikir veriyoruz yani. İş fikri gibi düşünebilirsiniz.
Onu da yaparız ya. Onu da yaparız arkadaşlar. Like'ınızı atın, bize güzel destek verin. İyi izleyin ki ondan sonra görelim ki bu adamlar bize ilgi veriyor. Yapalım yani.
Ya evet dostlar, like atarsanız elinizden de tutarız abi. Bu kadar basit.
Aynen öyle. Haydi arkadaşlar öpüyorum sizi, görüşürüz. Bay bay, kendinize iyi bakın. Tschüss.
Görüşmek üzere kendinize.